Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. En son çektiğim videonun altında bazı istekleri vardı arkadaşların, özellikle yol videoları istiyorlardı. Şimdi bir cenaze nedeniyle köye gitmiştim, memlekete Giresun'a. Geri dönüyorum. Güzel de bir manzara var, kar. Hafif hafif yağıyor. Dağlarda zaten mevcut. Böyle bir müzik açıp bir video çekme gereği duydum. Size şimdi ufak bir video çekeceğim. Böyle hem manzara eşliğinde. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Öyle bir sevdaydı ki biz bir nefestik. Hayat bize toz pembe güler geçerdi. Sonra birdenbire kaybolup gittin sen, savrulan bir yaprak gibi. Aramaz oldu, çağırmaz oldu. Benim canım yandı, haberin mi vardı? Telefonlara bile cevap vermezsin. Bir ihtimal kaldı, seni eller aldı. Bu gönül merak eder, söyle neredesin? Öyle bir sevdaydı ki biz bir nefestik. Hayat bize toz pembe güler geçerdi.
Sonra birdenbire kaybolup gittin sen, savrulan bir yaprak gibi. Aramaz oldun, çağırmaz oldun. Benim canım yandı, haberin mi vardı? Telefonlara bile cevap vermezsin. Bir ihtimal kaldı, seni eller aldı. Bu gönül merak eder, söyle neredesin? Benim canım yandı, haberin mi vardı? Telefonlara bile cevap vermezsin. Bir ihtimal kaldı, seni eller aldı. Bu gönül merak eder, söyle neredesin? Benim canım yandı, haberin mi vardı? Telefonlara bile cevap vermezsin. Bir ihtimal kaldı, seni eller aldı. Bu gönül merak eder, söyle neredesin? Bu gönül merak eder, söyle neredesin?